Merhaba arkadaşlar, Berkcan'la beraber yakın kız arkadaş ve yakın erkek kız arkadaş kombini yapacağız arkadaşlar. Bakalım çift kombinleri yapacağız, tamam mı? Hangimizinki daha güzel olacak siz belirleyeceksiniz, yorumlarda yazın. Birbirimizin benzeri karakterler yapacağız yani arkadaşlar. Çift kombinleri olacak. Hemen başlayalım.
İlk ben yapıyorum o zaman.
İkimiz aynı anda yapacağız zaten. Hemen dağılalım arkadaşlar ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk ben yapıyorum. Berkcan da bana benzediği için beni izlemek zorunda burada arkadaşlar.
Evet, buradayım.
Hemen şurada şöyle başlayalım. Şu üstüm arkadaşlar. Bakın şöyle sade bir güzel bir üstüm var. Hemen altıma geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi beraber olacağı için birbirimize benzemek zorunda. Bu altı arkadaşlar şöyle. Zaten benzeri onun. Üstün benzeri. Ve çantam geliyor. Hemen kodu buradan aldığınızı düşünüyorum. Çantam geliyor arkadaşlar. Benden kod videosu çok istiyordunuz çok uzun zamandır. Yeni çantalar gelmiş. Bakın kulaklığı buraya koyduğumuz çantalar gelmiş. Bence çok güzel. Hemen saçımıza geçelim arkadaşlar. Birinci saçımız. Bakın böyle bir şey. Bence çok güzel. İkinci saçımıza geçelim. Bakın aynısının değişik böyle mavi tonlarında değiştirince olmaz diye bunu yaptım arkadaşlar. Şu da üçüncü saçımız. Bu bence çok kötüymüş yani deneyince hiç be- beğenmedim arkadaşlar. O yüzden şu saçı kullanacağım. Bunun sarısı da çok güzel olur. O yüzden bunu kullanacağım. Hatta sarısını koyuyorum. Ben sade kombinlerden hoşlanıyorum arkadaşlar. Şöyle toka. Bakın şöyle toka veya böyle de kulaklık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok uyumlu oldu ha. Aşırı uyumlu oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi Berkcan yapsın.
Evet, şimdi bende sıra. Hemen başlıyorum. Ona benzer olacağı için bu üstüm. Şöyle bir üstüm var arkadaşlar. Biraz benziyor. Bu alt. Bunu beyaz da kullanabilirsiniz bu karakteri. Tamam, bunu da yaptığımıza göre kulaklığımızı takalım. Böyle ona benzer ancak böyle bir kulaklık buldum arkadaşlar. Saçım ve şapkam. Tokasına özel şapkam var. Şöyle ve tekrar şapka. Ve kulaklıklarım arkadaşlar. Bakın. Şu tişört beklediğim gibi durmadı. Siz bunu kullanabilirsiniz. Ama ya da şunu da kullanabilirsiniz. Bakın böyle bir tişört. Ya da şunu kullanabilirsiniz. Veya bunu kullanabilirsiniz. Mafya. Tam benlik oldu. Bakın bence çok güzel oldu. Şimdi beraber gelelim yan yana.
Tam ki çift kombin olmaz mı arkadaşlar? Bakın sizce hangimize puan veriyorsunuz? Bakın şu tokalarımız falan birbirine benziyor. Kulaklarımız, üstümüzdeki tişörtlerimiz hepsi birbirine benziyor arkadaşlar. Bakın bence güzel oldu ya. Bence güzel oldu. Hadi ikinciye geçelim.
Geçelim.
İkinci de arkadaşlar çok güzel bir karakter. Hemen geçiyoruz. Berkcan da beni izliyor zaten. İlk başta üstümüz gelsin arkadaşlar. Şöyle üst kodunu alın. Çok güzel bir Batman, böyle Slender tarzı bir karakter olacak arkadaşlar. Hemen bakın şöyle üstün kodunu aldığınızı düşünüyorum. Alta geçiyorum arkadaşlar. Altta şöyle Batman'li bir alt.
Vücut şeklinizi değiştirebilirsiniz. Şunları çıkaracağım, tüm aksesuarlarımı. Şöyle bir yıldızımız var arkadaşlar. Onda kodunu alın. Bu kez kedi kulaklarımız var. Ben kedi kulaklarını çok sevdiğim için. Şöyle kedi kulakları. Ve saçımız. Saçımızdaki tokalar arkadaşlar. Şu klipsler var ya. Onlar arkadaşlar. Çanta. Şöyle sırtımda bir çanta arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Hemen kodunu alın. Kravat takacağım. Şöyle. Bakın. <laughs> Çok güzel durmadı mı boynumda gerçekten? Çok hoş durdu bence. Hemen değiştiriyoruz. Başkasına geçiyoruz. Bu da şöyle arkadaşlar. Belli belirsiz görüyor musunuz şu üstündeki gölgeyi? Böyle çevirdiğinizde değişik duruyor. Şöyle çevirdiğinizde çok güzel duruyor. Bunu da o, o yüzden eklemek istedim. Diğerine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar saçımız gelsin. Şöyle bir saçımız var. İstersek bu saçı şöyle kullanabiliriz. Bilmiyorum ama diğeri daha güzel oldu. Diğerinin sarısı da güzel oldu yani. Şunun. Güzel olurdu. Şunun arkadaşlar. Bakın. Bunun sarısı da güzel olabilirdi arkadaşlar. Benim kombinim böyle. Lan çok güzel yapmışım.
Tamam, şimdi bende sıra. Şunları şöyle çıkarıyoruz. Başlıyoruz. Şöyle saçtan başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saçları çok sevdiğim için bundan başlamak istedim. Şöyle üstümüz. Bakın tam bir Batman ve altımız geliyor. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. Hemen şöyle çantamız, çantamız aynı olsun istedim. Veya şöyle bir çanta kullanabilirsiniz. Sadece önde olan. İlla ki aynı olması da gerekmez. Bakın. Hatta bunu çıkaralım. Şuradan kodunu alın. Şu çanta çok güzel oldu. Şöyle bir onun kedi kulaklıkları olduğu için benim de kedi aksesuarım olsun istedim. Ve tabii ki de kravatım. Şöyle bir kravatım var arkadaşlar. Çok hoş durdu orada. Sanki gömleğe ait bir şey gibi durmadı mı? Şöyle kodunu aldığınızı düşünüyorum. Hologram bir tacımız var arkadaşlar. Benim de kıyafetim böyle arkadaşlar. Bakın. Ya da erkek arkadaşlarımız şunu da şöyle giyebilir arkadaşlar. İsterlerse tabii. Altı değiştirebiliriz. Ya da bu şekilde. Ya da bu. Ama en güzeli böyle. Ya da düz sade şöyle pantolon da giyebiliriz. Evet evet böyle de güzel oldu. Şöyle de Batman şeyleri var. Böyle de güzel oldu arkadaşlar. Hemen gidip bakalım.
Bakın arkadaşlar aynen böyle duruyoruz. Bence çok hoş olmadı mı karakterlerimiz, kravatlarımız falan.
Bana oy verin.
Göreceğiz bakalım kime oy verdiğini. Diğer böyle saçı başı dağıtmadan hemen diğer karakterimize geçelim. Bu kez arkadaşlar yine saç ko- kodları da vereceğim ben size. Şöyle kızlar için birinci saç kodumuz hemen gelsin. Şöyle arkadaşlar bir saç kodunu şuradan alabilirsiniz. İkinci saçımız. Sonra şapkamız. Şunları çıkaracağım arkadaşlar. Üstümüz arkadaşlar. Şöyle bir üstümüz var. Bu kravatı bununla da kullanabilirsiniz. Çok hoş oldu ha. Bu altımız. Şöyle bej rengi bir altımız var arkadaşlar. Şöyle şapkamız var. Ay dört eşya sınırı dedi. Bir dakika. Şunların bazılarını çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bir şapkamız var. Oha çok tatlı oldu. Bu kravatı kesinlikle bununla da kullanın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi Berkcan'ın karakterine geçelim. Bizim karakterimiz çok güzel oldu. Hem sade hem şık hem de çift kombin oldu arkadaşlar. Hemen Berkcan'ınkine geçelim. Tabii çift kombin dediğime bakmayın. İsterseniz hepiniz ayrı ayrı kullanacaksınız bunları. Ben beraber olanı veriyorum ama siz ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Erkekler kızlar. İlla çift olmanıza gerek yok.
Evet, şimdi ben de sıra. Hemen başlıyorum. Şöyle alt. Bir tane bej rengi. Şöyle üst. Şöyle yeşil bir tişört. Ve şapka. Zaten bize ancak böyle sade oluyor. Ya da şöyle mi giysek? Ama bu pijama gibi durur. Neyse, pijama fikri olsun bu da. Ama böyle istemiyoruz biz. Daha tişört tarzı bir şey istiyoruz. İstediğinizi kodlardan alabilirsiniz. Tabii benim vücut şeklim şu anda bayağı kötü. O yüzden de olabilir. Ya da şöyle. Çok kötü durdu bu. Ya da biz şu tonlarda bir yeşil de kullanabiliriz. Ama bu da kaslı oldu. Değişik oldu ama güzel olur arkadaşlar. Vücut porsiyonum şu anda orantılı değil benim. Ya da biz farklı bir yeşil giyebiliriz. Ya da bizde az yeşil olsun, böyle olsun. Dediğim gibi benim vücut iyi değil arkadaşlar. Böyle olsun, aynen şuradan kodunu alabilirsiniz. Ya da böyle de olabilir. Şuradan bu son kodu da alabilirsiniz. Ya da ben bunu giyeyim bence.
Evet arkadaşlar bakın. Nasıl olduk? Sizce hangimiz? Yani Berkcan'ınki birazcık değişik olmuş. Diğer ilk baştaki tişört daha benziyordu.
Bu mu?
Evet bu. Ha, şimdi olduk. Bakın arkadaşlar çok iyi oldu. Kime puan verdiğinizi yorumlarda yazın. Birinci, ikinci diye sıralandırın arkadaşlar. Böyle verin arkadaşlar. Şimdi de diğer kombinimize geçiyoruz. Her şeyi bir çıkaralım şöyle. Çıkar, çıkar, çıkar. Pardon, tekrar takıyoruz. Şöyle arkadaşlar bir üstümüz var. Şöyle bir altımız var. Kodunu alın hemen. Şöyle bir boynuzumuz var. Bakın. Şöyle bir ketçap.
Ketçap dökülmüş gibi bir animasyonumuz var da kalacak mı bilmiyorum. Şöyle bir face'imiz var ama artık yok. İyi, face'i hiç beğenmedim ama neyse sizde kalsın. Dur, saç takınca nasıl olacak bakacağız. Piercing. Piercingler yeni çıkmış arkadaşlar. Çanta geliyordu. Aa, çanta çok büyük oldu ya. Ve saç arkadaşlar. Bakın böyle de kullanabilirsiniz. Diğer kombinimize geçelim. Face'i de kullanabilirsiniz. Bu face. Yine şapka. Şöyle bir şapkamız var. Şöyle bir saçımız var. Bu da diğer türlü. Ve şöyle bir üstümüz var. Bununla diğeri arkadaşlar arkadaş kombini. Şöyle bir altımız var. Ve şöyle bir kolyemiz var. Ve bardak. Şöyle bir bardağımız var arkadaşlar. Bunların kodunu hızlı hızlı alırsınız diye hızlı hızlı girdim. Face'imiz. Şuna herhangi bir face takabilirsiniz. Bu face bir tuhaf durdu yani. Neyse ya, herhangi bir kullandığınız face takmak isterseniz bir sürü face var arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar arkadaş kombini. Ve videonun sonuna geldik. Akşam Truva videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Dünkü videoyu izlemediyseniz hemen altta geliyor arkadaşlar. Zorba Kuzeni izleyin kesinlikle. Görüşürüz.